Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Almina mutlu. Ben yorgun. Ana yorgun. Almina'nın saçını boyayacağım.
Hem de maviye.
Yaparım inşallah. İlk defa yapacağım.
Anne yapamayacaksan ben yapayım.
Halledeceğiz. Yaparım yaparım. Hadi gel hemen.
Yapacağım. Ay bak boya siyaha dönmüş.
Döner çünkü sen beklettin. Otur.
Senin yüzünden hep anne.
Boyamızı Almina hazırladı. Şöyle bir boyamız var arkadaşlar.
Ya bu tabii ki de açık bir renkti de beklediği için böyle oldu.
Açık da Almina geçiş videosu falan hazırlayacağım dedi. Bekletti. Bir şey olmaz bundan ya. Bu saça vurulacak zaten.
Aynen ya. Şimdi bak anne yapacağın şey. Şununla ne yapıyorsun? Ayırıyorsun. Üsttekileri topluyorsun. Dipten başlıyorsun sonra tarıyorsun çevirip.
Tamam. Hı hı.
Eldiven tak istersen.
Nerede?
Bak şurada bunun içinde eldivenleri olmuş. Hülya abla direkt elleriyle giriyordu da. Sen tak yine de. Ama sen dikkatli boya. Çünkü bu sefer bizim boyayı çıkaracak hiçbir şeyimiz yok.
Senin üstün neden şey? Ha, siyah da giymediğim bir kıyafet olsun çünkü.
Siyah. Tam pijama. Anne ben Allah'tan aldım tişörtle gittim. Siyah diye leke olmadı.
Bunu aç ver bana bari.
Hı. Getir anne elini. Dur. Ah getir. Ay annem. Tamam. Şimdi saçımı
Olmaz, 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 olmaz.
nereden başlayıp yapacağım?
Bir tanem. Bak şuradan ayıracağım. Aşağıdan başlayıp yukarılara doğru geleceğim. Nasıl fikir?
Güzel. 2 santimde bir alman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum 2 santimde bir alacağım, merak etme. O iş bende.
Evet arkadaşlar. Deneyimsiz şekilde boyayacağız.
Şimdi kızım ya üf, deneyimli olup olmamak. İnsanlar kendi saçlarını kendileri boyuyor.
Değil mi? Hem de açıcı yapıyor bazıları.
Tabii canım. Hı. Diplere tutacağım, tamam.
Tamam zaten. En dipten yap.
Dipleri yapacağım. En dipten yapıyorum, merak etme.
Hiç 2 santimlik bir saç değil o ama neyse. Yettir boyayı tamam mı?
Yaptıracağım, merak etme.
Her yerine de güzelce yay.
Tamam Almina.
O iş bende.
Boya çok bile Almina. Biz saçının tamamına 2 tane almıştık. Hatırlıyorsun değil mi?
Anne zaten buna tamamına yaydırman gerekiyor ya.
En son tarayacaktık ya hani kızım.
Tamam da boyadıkça tarıyorsun ya anne.
Ya Almina ya. O nereden çıktı ben onu anlamadım. Hı.
Anne saçının tamamına yayılsın ha.
Öyle mi oluyor?
Bak saçının altları kumral kalır, dibi şey kalır. Gideriz bir de üstüne boyatırız.
Ne diyorsun Almina? Ne yapıyorum ben burada kızım?
Tamam da saçım buradan kuru görünüyor anne. Boya var gibi görünmüyor.
Almina istiyorsan boyayı her yerine süreyim ha? Hani sen bana dedin ya anne diplerini yapıyoruz sonra da tarıyoruz diye. Bak saçını mahvederiz kızım böyle. Sen dedin ya hani anne en sonunda da
Açıcı sürmüyoruz ya saçıma anne.
Aşkım ama saçını...
Boya! Nasıl biliyorsan öyle boya, tamam mı? Yaydırma anne. Ön saçlarımın altı kumral kalsın, üstü siyah. Hayır bir de geliyorsun ya böyle çok... Ben saç boyamayı biliyorum, kesmeyi biliyorum. Kuaför olsaydın o zaman. 2 santim saç. Saat kaç, keşke baksaydık. 6.
Biz de marmelatı salonda baş başa bırakalım. Marmelatı hafife alırsın. Marmelat da en son kendini gösterir.
Her bir tel boyansın anne lütfen.
Saçının tamamını boyadık Almina.
Tamam, bundan sonrasını dibini yap istersen anne. Ben sana bıraktım. Nasıl istiyorsan öyle boya diyorum.
Yani saçın yıpranacak. Ben senin için diyorum kızım, kötü bir şey demiyorum ama.
Anne siyah saç saçı yıpratmıyor ki.
Sen dedin ya anneciğim hani diplerini boyuyoruz en sonunda da tarıyoruz uçlarına gidiyor dedin ya.
O türlü de işte senin için çok zor olacak anne. Üstü şey.
O zor olmayacaktı ama böyle de yıpranacak bir tane.
Tamam öyle yap bundan sonrasını. Ama sen kalın kalın alıyorsun anne bak.
Çünkü ben tamam. Çünkü niye biliyor musun Almina?
Kadın en ince şeyle bak şu kadar şu kadar almıştı.
Bak niye biliyor musun?
Ha.
Çünkü ben sarılarını da yapıyordum. Diplerini boyuyordum sarılarda. Dip boyası geldiği zaman böyle yapıyorlardı.
Anne sarıya zaten açıcı kullanıyorsun diye saçın gayet yıpranıyor. Bunda oksit yok ki neredeyse hiç.
Anneciğim
Açıcı kullanmıyoruz ki.
sarının diplerinde de bak değişmiyor kızım. Siyah git kuaföre git. Diplerimi boyayacağım de gene böyle yaparlar. Tamamını boyamazlar. Çünkü niye biliyor musun? Çok yakın zamanlarda kimyasal kullandım da kimyasal üstüne kimyasal.
Bak sen üstüne çok kalın alıyorsun, aralar kalıyor anne.
Aşkım tarıyorum bak merak etme bak bak açılıyor. Sen bana bırak. Ah bak ah, senin için tarıyorum bir de. Bak olmaması gereken şeyi yapıyorum. Allah hayır etsin anne. Umarım pişman olmazsın.
Anne saçımı siyah yaptım. Yani dibini boyadım diye mi pişman olacağım?
Dipten değil. Mesele dip mi sence? Mesele taratmam bana.
Tarama diyorum. Ama anne dibine sen yeterince şey...
Az önce ne o yüzden bana bağırdın Almina tara diye.
Ama anne kalın kalın alıyorsun sen.
Ve iki tane boyayı döktün. Bu boya fazla kalacak.
Yettir her yerine anne. Bak kalın kalın alıyorsun, ondan tara diyorum ben sana.
Ha? Ya kızım.
Kadın incecik alıyordu. Her yerine koyuyordu. Altına üstüne her yerine sürüyordu.
Sen büyüksün ya Rabbim. Kızım her yerine yayılıyor anne. Annem ne olur. Her yerine yayılıyor. Her yerine. Bu kadar boya meraklısı olma Almina ya.
Boya meraklısı değil anne. Saçımın bir yanı şey bir yanı siyah kalsın istemiyorum.
Kalmayacak. Sen bana güven.
Anne perçem boyasına güvenmiştim. O yüzden oradan geliyor bendeki şey.
Tamam Almina. İşimi gücümü bıraktım. Saçını boyarım. Bir de sen tribini çekirem. Bir de israfını çekirem. Bak bir sürü iki kutu boya. İki kutu boya biz senin saçın tamamını boyamıştık. Niye ziyankarlık yapırsan sen?
Anne kadın hani üstten başlayıp her yerine yettirdi ya onu. Biz de üstten başlayıp her yerine yettirme amacındayız ya.
Almina bir taneciğim, beni duyuyor musun sen aşkım? Her yerine yettirme amacımız da senin korkunu anlayabiliyorum ama seninki dip boyası. Sen tamamını boyama.
Anneciğim hani saçlarımın altı da kumral ya. Kumrala dönüp aktı ya boya. Ben de diyorum ki dedim bu sefer
Tamam boya kızım. Boya yarım saat sonra kel gördüğümde seni o zaman güleceğim sana. O zaman göreceğim ben seni.
ya he anne bu siyah saç zaten şey yapıyor, kel yapıyor.
Ha ha tabii canım. Tabii sen kimyasalı bu kadar hafife al kızım.
Anne hangi birinin saçını siyah yaptı diye kel olmuyor?
Peki kızım tamam.
İnsanlar saçlarını üst üste açıyor, onda zar zor kel kalıyor. Sen diyorsun üstten boyuyoruz kel kalacağım. Hey anne.
Devam et.
Edeceğim anne.
Hı hı.
Senin bu takıntılarını anlamış değilim.
Ben kimyasalı sevmiyorum oldum olası ve kimyasal her zaman saçı mahveder.
Anne, dudağının içinde bile kimyasal var. Gelip konuşturuyorsun beni. <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın. Tut. Almina'nın her zamanki hali. Yine annesini kızdırdı.
Yalansa de yalan.
İki kutu boya döktü şeye. İki kutu boyayla biz Almina'nın saçının tamamını boyamıştı.
Anne uçlarına da yettirmen lazım, onu diyorum.
Uçlarına da yettirmen gerekiyor diye ama uçlarına zaten boya sürülmüyor ki taranacak.
Sürülüyor. Tamam sürmeyeceksin işte, tarayacaksın.
Tarandığında gidecek. Hı.
Ama uçlarına bazen yetmiyor olabiliyor ya kalın kalın aldığın için saçını. Bak mesela şu an uçlarında var mı boya taradığın halde? Yok. Uçlarının yarısı kumral, yarısı şey olacak, siyah.
Almina bu ilk ve son olacak. Artık 2 ayda bir dip boyası geldiğinde sadece diplerine süreceğim, haberin olsun. Ben 2 ayda bir senin saçına kimyasal uygulamayacağım Almina. İleride çünkü çok büyük zararlar olacak. O yüzden ben bunu sana yapamam. Duydun?
Ben kendime yaparım anne.
Sen kendine de yapmana izin vermeyeceğim, haberin olsun.
Teşekkürler.
Kesinlikle öyle bir şey olmayacak Almina.
E ne zamanda bir boyayacağım ben saçımı?
Öyle olursa senede bir tamamen, 2-3 ayda bir dipler.
He, aynen.
Almina benimle tartışmaya girme, konu kapandı.
Anne insanlar bile videolarda diyor ki senin saçın kumrala dönmüş.
E dönsün. Dönsün, niye, ne gibi zararı var?
Dönmesin. Ben beğenmiyorum.
Anne benimle tartışmaya girme.
Kendi saçına yapmadığın şey kalmamış.
Ya ne yaptım kendi saçıma Allah aşkına en son 4 sene önce.
Kızıl yaptın, sarı yaptın, pembe, bir pembe kaldı.
Senin gibi 2 ayda bir yapmadım. Bu
Boya boya, alnımı da boya.
31 senelik boyunca yaptım. 31 senede 4 kere ya boyadım ya boyamadım.
Anne saçın kızıl olduğu zaman sen kaç yaşındaydın? 17-18.
La havle ve la. Kızım sen 17-18 yaşındaki halimi mi gördün konuşuyorsun, yorum yapıyorsun?
Evet. Anne alnımı acıtma. Fotoğraflarım var.
Bitti bu kadar basit yani. Bir kutu boya bile fazla geldi buna.
Ah uçları kaldı. Bak buraları bitti diyorsun.
Boyayacağız. Sen dedin ki bana anneciğim. Dedin ki.
Tarayacaksın ama ben ucuna da gelecek dedim taradığında. Hülya ablanınki kalbim sıkışıyor, boyama bırak ben kendim yaparım anne.
Tamam. Tamam kızım tamam boyuyorum tamam merak etme sen.
Boyama ben kendim yaparım git.
Bak sıcaklığı görebiliyor musun?
Ne sıcağı.
Kimyasal sıcak. <laughs>
Hey anne bak başımdan duman da çıkıyor.
Makinenin haline bak Almina.
Senin yüzünden.
Al sana boya. Al sana bombe.
ChatGPT bana dedi ki saçının dibinden başlayacaksın dedi.
Ay bu ChatGPT'nin de senin de.
Bak ben ChatGPT'ye sordum, dedim ki bak saçımı boyamak istiyorum, nasıl en az yıpranma olur? Bana dedi ki saçının diplerinden başlayacaksın, dipleri 20 dakika, uçları 10 dakika bekleyecek.
Hadi buyur. 20 dakika niye sürdürdün <laughs> şimdi sen? Sen şimdi niye sürdürdün? Madem bekletecektin en son sürecekti.
Sana dedim ya saate bak diye.
Az önce niye ağladın sen? Niye ağladın?
Sen uçlarına sürmeyecektin diye.
Ne? Ne dedi? Ya Allah. Almina yani az önce niye ağladın sen? Madem uçlarına 10 dakika kala sürecekti şimdiden niye sürdürdün?
Dinlemiyorsun beni. <laughs> Konuşma. Dinlemiyorsun ki. Susayım diye hemen alıp boyuyorsun. Bir dinle sana anlatacağım.
Ne oldu şimdi?
ChatGPT'ye dedim ki en az yıpranma nasıl olur? Dedi ki siyah boya zaten
Onu baştan deseydin ya.
fazla yıpratmıyor dedi. Tamam mı? İçinde açıcı veya aşırı bir oksidan yok. En az oksidan siyahta var dedi.
Şimdi hepsi boyandı.
Sonra dedi ki diplerinle başlayacaksın 20 dakika, uçlarını da 10 dakika bekleteceksin. Sonra ılık suyla yıkayacaksın.
Hele boyanın haline.
En az şekilde yıpranma.
Ah.
Anne olmadı bak, uçlarında kuru yerler var, görebiliyorum.
Bekle bekle. Şimdi yapmayalım da.
Dibine şey bulaştırıyorsun öbür seferde. Böyle dursun.
Hayır, gene bir şey fark etmez. Böyle beklet. Bir saat kaç? 5 dakika kala.
Bilmiyorum. Aa, 17 dakika olmuş. Oh. <laughs> Bilerek yaptın değil mi?
Hayır. Saat kaç şimdi? 10 dakika oldu bile. Bir 10 dakika bekle, tamam mı? Bir 5 dakika bekle.
Hiçbir şey anlamadım.
5 dakika sonra sen gel, uçlarını az daha süreyim boya.
Hı.
5 dakika daha bekle, geri yıka.
Videoyu çekeli yaklaşık bir iki hafta falan oldu. Kapanış yapmayı yine unutmuşuz. O yüzden bugüne kaldı. Saçlarım full simsiyah oldu bu arada. Çok azıcık bir mavi yansıma oldu. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Ben gece mavisi alıyorum ama siyah oluyor hep. Yani tamam mavi yansımalı bir şey ama daha da mavi yansıyabilirdi. Baksanıza simsiyah gece gibi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı asla asla unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.